Araçtan dokuz yüz doksan ikisinin gerekli şartları taşımadığı veya eksikliği olduğu, altı yüz yetmiş dokuzunun yetki, belgesiz yetki belgesi kapsamı dışında faaliyette bulunduğu, altmış dokuzunun ilgili belediyeden çalışma izni ruhsatı almadan faaliyet yaptığı, dokuz yüz on altısının geçerli muayenesinin bulunmadığı, yüz kırk beşinin sigortasının olmadığı ve bin beş yüz yetmiş iki ticari aracın mevzuatta belirtilen gerekli şartları sağlamadığı tespit edildi. Denetimlerde on beş sürücü belgesi alınırken dört yüz yetmiş iki ticari araç trafikten men edildi, beş bin altı yüz seksen sürücü hakkında işlem yapıldı. Uygulamalar kapsamında şehirler arası yolcu taşıyan otuz bin iki yüz kırk beş araçtan yüz yirmi dokuzunun takograf kullanmadığı ve seksen üç sürücünün dinlenme sürelerine uymadığı belirlendi. Öte yandan bin dokuz yüz yetmiş trafik kural ihlali tespit edilerek işlem uygulandı. Trafik güvenliğinin sağlanması için traktör ve tarım işçileri taşımacılığı denetimi de gerçekleştirildi. Bu kapsamda dört bin altı yüz altmış yedi traktör denetlendi, kırk dört sürücünün belgesinin bulunmadığı, yüz elli sekiz aracın muayenesinin olmadığı belirlendi. dokuz yüz kırk dört trafik kural ihlali tespit edilerek işlem uygulandı. Ekiplerce yirmi üç bin yedi yüz yetmiş bir motosiklet motorlu bisiklet sürücüsünün de denetlendiği uygulamalarda üç bin yüz yetmiş sekiz sürücü ve yolcunun koruma başlığı kullanmadığı, yedi yüz kırk yedi sürücünün belgesiz motosiklet motorlu bisiklet kullandığı, iki yüz otuz motosiklet motorlu bisiklet tescil belgesi ve plakasının uygun durumda olmadığı, iki yüz doksan dört motosikletin geçerli zorunlu mali sorumluluk sigortasının bulunmadığı tespit edildi. Ayrıca yedi bin otuz dokuz trafik kural ihlali tespit edilerek işlem uygulandı. Alkol ve uyuşturucu madde kullanımına bağlı meydana gelen trafik kazalarının en aza indirilmesi amacıyla da denetimler yapıldı. Bu kapsamda otuz dokuz bin dokuz yüz beş araç denetlendi, bin iki yüz altı sürücünün alkollü araç kullandığı tespit edildi ve elli üç sürücünün teknik cihazla ölçüm yapılmasını kabul etmemesi nedeniyle sürücü belgesi geçici olarak geri alındı. İstanbul Müdürlüğü ekiplerince motosiklet sürücülerine yönelik kent genelinde iki aşamalı uygulama gerçekleştirildi. İlk olarak Eyüp Sultan ve Ataşehir'de İlçe Emniyet Müdürlüklerinin Asayiş Büro Amirliği ile Asayiş Şube Müdürlüğü Oto Hırsızlık Büro Amirliği ekiplerinin katılımıyla motosiklet yedek parça satışı ve tamiri yapılan yerler kontrol edildi. Denetlenen iki işletme ve yirmi yedi motosikletle ilgili herhangi bir olumsuzluğa rastlanmadı. İkinci aşamada ise altmış yedi noktada beş yüz üç personelin katılımıyla motosikletlere yönelik sabit yol uygulaması yapıldı. Uygulamada genel bilgi toplama sorgusu yapılan iki bin yüz yetmiş yedi kişiden aranan bir şüpheliyle on iki yoklama kaçağı yakalandı, üç gram uyuşturucu madde ve iki kuru sıkı tabanca ele geçirildi. Toplam yedi yüz yirmi motosiklet ve dört yüz kırk aracın kontrol edildiği uygulamada bir motosikletle on sekiz motosiklet ve araç sürücüsüne işlem yapıldı. Kontrollerde on beş araçla ilgili işlem yapılırken altı araç trafikten men edildi. Sürücülere toplam yüz on bir bin yedi yüz on sekiz lira ceza kesildi.
Van Emniyet Müdürlüğü'nden yapılan açıklamaya göre Kaçakçılık ve Organize Suçlarla Mücadele Şubesi ekiplerince yirmi bir yirmi yedi Ağustos'ta gerçekleştirilen on bir operasyonda on yedi şüpheli gözaltına alındı. Şüphelilerin ikametlerinde ve işyerlerinde yapılan aramada bir kilo sekiz yüz on yedi gram safran, on iki buçuk litre alkol, sekiz yüz yetmiş sekiz litre akaryakıt, bin beş yüz yetmiş beş paket sigara, seksen altı cep telefonu, yüz elli dokuz elektronik sigara ve üç yüz elli üç cinsel içerikli malzeme ele geçirildi. Gözaltına alınan on yedi şüpheli hakkında işlem yapıldı.